Vaziyeti nedir hekimbaşı?
Epey ağır yaralanmışlar sultanım. Lakin paşamız güçlü. Allah'ın izniyle iyi olacaklar.
Amin.
Sultanım,
Çıkın. Derviş. Buradayım derviş. Öyle korktum ki. Ağrın çok mu?
sizi gördüm ya. Bütün ağrılarım, acılarım dindi bir anda.
Safiye Sultan zindanda şimdi. Bundan böyle ancak ölüsü çıkar oradan.
Nihayet sonu geldi.
Aslanın payitahttan ayrılmaya görsün. Hep aynı dertle uğraşıyoruz. Bu böyle nasıl devam edecek derviş? Aslanım da ecdadı gibi yapmalı ve
Şehzade Mustafa'nın katline ferman vermeli. Dilinizin ucuna gelen bu. Öyle değil mi?
nizam ancak böyle sağlanır. Korkularımız ancak böyle sona erer. Başka yolu yok.
Hünkârımız yaşananlardan sonra kararını bir kez daha gözden geçirecektir. Şüpheniz olmasın.
Geç oldu. Benim artık gitmem gerek. Hayır dur, dur, dur ne yapıyorsun? Yaram var. Sen uyu dinlen. Ben tekrar gelirim.
Hoca, sen ne yapıyorsun burada?
Ben yokluğumda neler olduğunu öğrendim ve bir an evvel gelip sizi görmek istedim sultanım. Burada olduğunuzu işitince de...
Gidelim. Hayırlı geceler paşam.
Size sultanım.
Mehmet Giray. Yaptıklarınla sadece benim değil, herkesin gönlünü kazandın. Sana müteşekkirim.
Yüce gönlünüzle lütfettiniz hünkârım.
Kırım tahtının kalgayına da bu yaraşır zaten.
Doğru. Kendini hazırla Mehmet. Kim bilir belki bir gün layık olduğun Kırım tahtına geçersin.
Rabbim size layık bir han olmayı nasip etsin hünkârım.
Temiz bezleri hazır ettiysen kirlileri çamaşırhaneye götür. Gel.
Kösem. Mustafa'mı haremden çıkarıp tecrit ettiler. Artık görmem dahi yasak. Haberin var mıydı?
Ne diyebilirim ki? Günahlarınızın bedelini masum bir çocuk ödüyor. Tek tesellim canının bağışlanması.
Hiç değilse arada bir görmeme izin verilsin. Tek istediğim bu. Konuş hünkârımızla Kösem. Sen de bir annesin. Evladından ayrılmak ne demek bilirsin.
Artık hüküm verildi, elimden bir şey gelmez. Lakin içiniz rahat olsun. Huzuru ve emniyeti için her şey yapıldı.
Handan Sultan'ı şu kadarcık tanıyorsa bulur bir yolunu, alır canını. Ne yediğini ne içtiğini göremeyeceğim artık. Ne giydiğine bakamayacağım.
Buna kimse cüret edemez. Ne hünkârımız izin verir ne de ben.
Peki seni kim koruyacak Kösem? Zira Handan sana sırf Safiye Sultan için katlandı. Onu göndermen için. Ona karşı dikkatli ol. Neden biliyor musun? Çünkü o bir korkak. Ve bütün korkaklar gibi ne yapacağını zinhar bilemezsin.
Benim hiç kimseyle meselem yok.
Safiye Sultan'a dahi boyun eğmemişken Handan Sultan'a mı teslim olacaksın? Birbirimizi kandırmayalım. Artık yeni bir düşmanım var. Üstelik yalnız da değil. Derviş Paşa ile birlikte.
Dervişin gözü sürekli üstümde. Varlığıma dahi tahammül edemiyor.
Tedbirli olmakta fayda var Hanzade.
Hanzadem.
Zülfikar.
Hünkârım. Emriniz üzere Safiye Sultan tecride alındı.
Âlâ.
Hiç şüphe yok, tecrit bazı kimseler için idamdan da beter.
Öyle. Siz de uzun yıllar Yedikule zindanlarında tecrit edilmişsiniz. İyi bilirsiniz.
Nasıl oldu bu? Ne zaman?
Paşamız Yemen beylerbeyi iken haksız kazanç ve rüşvet suçlarından azledilip zindana atılmış.
Doğru mu bu?
Çok eski bir mevzu hünkârım. Öyle ki hadise olduğunda Derviş Paşa henüz doğmamıştı.
Yapılacak tayinler için paşaları beyleri tetkik ediyordum. Bir zabıtta isminiz geçince merak edip okudum.
O zabıtta iftiraya uğradım yazmaz elbet. Devrin saadetli padişahı merhum dedeniz Sultan Murat bana inanmıştı. Lakin delilim olmadığı için zindana atıldım.
Paşam bildiğim kadarıyla birkaç sene sonra Trablusşam Beylerbeyi tayin edilmişsiniz.
Doğru, evet. Bu sayede alnıma sürülen lekeden kurtuldum.
Biz bugüne bakalım paşalar. Divana geçin artık. Müşavere etmeniz gereken nice meselemiz var.
Hünkârım, Safiye Sultan'ın son bir arzusu var. Kızlarına birer mektup yazmamı istediler benden.
Tebrik ediyorum Hanzadem. Hünkârımıza yakınsın. Pek nasir hediyelerine bile mazhar oluyorsun.
Senin kadar yakın olmak mümkün mü? Paşam.
Doğru söylüyorsun Mehmet Giray. Benim kadar yakın olmam mümkün değil. Eğer gizli bir emelin varsa şimdiden vazgeç. Zira ben varken kimse hünkârımıza zarar veremez.
Kırım Hanı olmaktan başka bir hesabım yok derviş. Bütün suçlarım affedildi. Bir sırrım da yok. Lakin senin var. Öyle değil mi derviş? Mesela ben bir tanesini biliyorum. Sen hünkârımızın merhum babasının katilisin.
Fahriye Sultan rahmetli oldu, kavganız bitmedi.
Şahin Giray denen köpeğin kardeşi o. Bu yüzden itimat etmem. Bence siz de etmeyin.
Kime güvenip kime güvenmeyeceğimi sana mı soracağım? Göze batıyorsun Derviş Paşa. Batma.
Gel.
Has Odabaşım.
Sultanım. Buyurun.
Safiye Sultan'ın durumunu merak ettim. Kuleye kapatılmayı nasıl karşıladı?
Epey sessiz. Derin bir buhran içerisinde kendisi. Safiye Sultan'ın son bir arzusu oldu. Ben de onu yerine getiriyordum.
Nedir?
Hünkârımızın izniyle kızları Fatma Sultan, Mihrimah Sultan ve Hümaşah Sultan'a mektup yazıyorum.
Yoksa saraya mı davet edildiler?
Sadece Hümaşah Sultan. Zira hünkârımız kendisine pek bir hürmet gösteriyor. Sultanım geldiğiniz iyi oldu. Hünkârımız Safiye Sultan'ın gizli hazinesinin bir kısmını size ihsan ettiler. Gönlünüzce harcamanız için.
Destur! Baş haznedar Cennet Hatun.
Kösem aldı başını yürüyor. Öyle hırsları, öyle hayalleri var ki. Ateş gibi. Gözlerine bakman kafi. Eğer önünü kesmezsek derviş, bu ateş büyür. Hepimizi yakar. Safiye Sultan gibi bela olur başımıza. Zaten onu yetiştirmesi.
Farkındayım sultanım. Lakin hünkârımızın kıymetlisi olduğunu da unutmayın. Sessiz sedasız can yakmadan söndürün ateşi.
Öyle yapacağım zaten. Mehmet Giray'dan haber var mı?
Bugün alenen tehdit etti beni. Kendime geçtim. Hünkârımıza zarar vermesinden korkuyorum. Bu yüzden icabına bakacağım.
Çoktan işini bitirmeliydin derviş. Sırrını bilen bir o kaldı. Bir de Reyhan denen alçak.
Bu gece son. İkisi de yarın sabah görmeyecek.
Kardeşim Şahin söylediklerimi anlamış mıdır? Ne yapmaya çalıştığımın farkında mı?
Şüpheniz olmasın Hanzade. Sabırla sizden haber bekliyorum.
Ummanı geçtik sayılır. Zor olan padişahın güvenini tekrar kazanmaktı. Ki bunu da yaptım. Lakin dereyi geçmek biraz vakit alacak. Bilhassa derviş ortalarda dolanırken.
Siz hiç merak etmeyin. İlk fırsatta canını alacağım onun.
Derviş bir padişah gibi korunuyor Reyhan. Eğer beceremezsek hayallerimiz suya düşer. O yüzden doğru vakti bekleyeceğiz. Benim haremden desteğe ihtiyacım var Reyhan. Büyük bir desteğe.
Kösem Sultan'dan daha büyüğünü bulamazsınız Hanzadem. İlk geldiği zaman vahşi bir kurt gibiydi. Şimdi ise asil bir sultan olmuş.
Ne oluyor yahu? Doğrucu yürüsene.
Yürümüyorum. Kes sesini, otur yerine.
Edebinle konuş.
Konuşmazsam ne olacak?
Hanzadem gitsek iyi olacak.
Konuşmazsam ne olacak?
Derviş Paşa'nın selamı var.
Paşa Hazretleri.
Söyle Halil.
Emrettiğiniz gibi Mehmet Giray sizin için artık bir tehdit değil.
Şüphe çekmediniz değil mi?
Emin olabilirsiniz. Meyhanede çıkan kavgada kim vurduya gitti diye bilecek herkes.
Derviş Paşa gece pek uyku tutmadı galiba.
Devlet âlinin başında bunca bela varken uykular haram paşam.
Allah'ın izniyle her türlü belayı def edeceğiz.
Paşalarım, Murat Paşam, hünkârımız evvela sizinle hususi görüşmek isterler.
Hünkârımız Murat Paşa'yı niçin çağırdılar Hasodabaşı? Sen bilirsin.
Benim bir malumatım yok Nakkaş Paşam.
Mührü verecekler belli ki.
Hayırlısı olsun. Hünkârımız ne eylerse güzel eyler.
Hanzadem,
Paşalarım.
geçmiş olsun. Nasıl oldu bu?
Gel.
Hünkârım,
Ağalar. Otur Murat Paşa.
Malumun üzere epeydir sadaret makamı boştu. Nihayet bu hususta bir karar verdim.
Hanedanımız ve devleti aliye için hayırlısı olsun hünkârım.
Amin.
Gece vakti bir avuç it kopuğun arasında kaldım. Hadlerini bildirdim çok şükür. Anladığım kadarıyla mahsus salınmışlar üstüme.
Allah Allah, kim ki onlar? Ne cüretle bir hanzadeye saldırırlar?
Geçmiş olsun Mehmet Giray. Aman diyeyim, dikkatli ol. Sen bize lazımsın.
Bir dahaki sefere Derviş Paşa. Bir dahaki sefere daha dikkatli olurum. Selametle.
Hünkârımız bana sadaret mührünü verdiler. Sana teslim etmem için. Hayırlısı olsun derviş. Devlet-i Aliye'nin yeni vezir-i azamı bugünden itibaren sensin.
Merhum Sultan Süleyman devrinden beri hanedanımıza nice hizmetlerin oldu. İnşallah bir gün vezir-i azamım olarak da hizmet edeceksin. Lakin şimdi değil. Sen benim en kudretli serdarımsın. Sana cenk meydanlarında ihtiyacım var.
Ee, Haddim olmayarak hünkârım, eğer mührü inayet ederseniz daha kudretli bir şekilde geçerim Anadolu'ya. Bütün paşaların, beylerin üzerinde olurum. Herkes itaatle bağlanır bana.
Serdar-ı Ekrem'im olarak gideceksin. Yine herkesin üzerinde olacaksın. Lakin mühür burada kalacak. Derviş Paşa'da. Zira payitahta saraya senden daha hakim. Sen yıllardır cephedesin. Şimdi git ve benim adıma mührü Derviş Paşa'ya teslim et. Teslim et ki sana ne kadar değer verdiğimi bilsin.
İnşallah bu mührü layıkıyla taşır ve hünkârımızın sana olan itimadını boşa çıkarmaz.
Şüpheniz olmasın. Canım hünkârımızın uğruna feda olsun.
Mührü kimin elinden aldığını unutma. Ve bir de tependeki adaletin kılıcını. Doğruluk dairesinden ayrılırsan o kılıç ilk senin boynunu vurur bilesin.
Bosnalı derviş. Açlıktan, yoksulluktan, ölümlerden geçtin. Nice dağları, denizleri aştın da nihayet varmak istediğin menzile ulaştın. Gücün ve iktidarın zirvesine. Gel.
Paşa Hazretleri, Handan Sultanımız haber göndermişler. Sizi İncili Köşk'te bekleyecekler.
Atımı hazır edin.
Sultanım, sultanım. Bilmiyorum ne kadar doğru Derviş Paşa'yla buluşmanız. Bir işitecek, yanlış anlayacak. Başka manalar yükleyecek.
Kim ne mana yükleyecekmiş? Sanki ilk defa görüşüyorum. Tebrik edip geleceğim.
Müsaade edin, ben de geleyim sizle.
Sen haremde kal. Köseme göz kulak ol.
Kösem Hatun burada değil. Hünkârımızdan izin alıp Üsküdar'a gittiler. Şeyh Hüdayi Hazretleri'ni ziyarete.
Bizi yok saymaya devam etsin bakalım.
Gel.
Sultanım. Handan Sultan çıktı az evvel. Derviş Paşa ile buluşmaya gidiyor İncil Köşk'e.
Madem öyle niye buradasın Menekşe? Koş yetiş. Kestirmeden git. Onlardan evvel var köşke. Çabuk.
Sultanım.
Hoş geldin Derviş Paşa. Tebrik ediyorum. Beklediğimiz gibi aslanım senden vazgeçmedi.
Sayenizde sultan. İnşallah bu şerefe layık olurum.
Rüzgar bizden yana. Bundan böyle içim rahat. Bir tek şey haricinde.
Mehmet Giray'a ediyorsanız eğer bir şekilde susmasını sağlayacağım sultanım.
Bir de o vardı. Fakat ben Hacı'yı diyorum. Nasıl oldu bilmiyorum. Lakin bir şeylerden şüphelenmiş olacak ki mütemadiyen beni ikaz etmeye çalışıyor.
Neyden şüphe etmiş anlamadım.
Senden Derviş. Senin bana olan hislerinden. Hacı Ağa sadıktır. Ondan bir zarar gelmez. Lakin korkmaya başladım. Bana karşı hislerin öyle tehlikeli ki kendini de beni de yakacaksın.
Ben hiçbir zaman hislerimin esiri olmadım sultanım. Bundan sonra da olmam. Siz bir valide sultansınız. Ben de vezir-i azam. Münasebetimiz bundan ibarettir.
Başka türlüsü de mümkün değil zaten. O yüzden kendimizi kandırmayalım.
Öyle.
Anlıyorsun değil mi? Eğer birileri... Eğer birileri bana meftun olduğunu öğrenirse... canımız öyle bir yanar ki... küllerimizi dahi bulamazlar. Bunun için dikkatli ol Derviş. Hiçbir şüpheye mahal verme. Ben de öyle yapacağım.